Herkese merhaba arkadaşlar. Ben dış ticaret uzmanınız ve eğitmeniniz Yiğitkan Bozbay. E, mal mukabele ödeme Open Account e, konusunun detaylarına devam ediyoruz ve üstünden tekrar geçiyoruz. Ödeme şekilleri önemlidir. Bu yüzden dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Open Account, dış ticarette satıcının malları alıcıya teslim ettiği ve, ve alıcının malları aldıktan sonra belirlenen vadede ödeme yaptığı bir yöntem demiştik arkadaşlar. Yani mal teslim edilir, ödeme sonra yapılır. Ee, yani alıcıya ödeme süreci açısından büyük esneklik sağlar. Güvene dayalıdır. Uzun vadeli e, iş ilişkilerinde genellikle kullanılır. Şimdi mal mukabili sipariş ve anlaşma nasıl işler? Arkadaşlar daha önce demiştik, e, ister peşinatta olsun, ister e, vesaik mukabilinde olsun, ister mal mukabilinde olsun süreç aynıdır. Alıcı ve satıcı arasında sipariş detayları belirlenir. Yani kataloğunuzu verirsiniz, fiyat verirsiniz, miktar ve teslimat ve ödeme vadeleri konusunda kararlaştırma yapılır. Daha sonra bütün ticari e, ödeme yöntemlerinde de, teslimat yöntemlerinde de başlangıç ve bitiş e, evreleri aynıdır. Yani bir değişiklik yoktur. Katalog verilir, fiyat verilir, tekrar ediyorum. Miktar, teslimat süresi belirlenir, ödeme vadeleri, ödeme şekli, teslim şekli konusu kararlaştırılır. Mal mukabili ödeme seçilirse mesela ödeme süresi işte limana varınca olur, otuz gün olur, altmış gün olur, doksan gün olur. Vade belirlenir. Limana varınca dediğimizde adam Çin'deyse belki kırk beş gün sonra limana varıyor. Şimdi otuz gün dedi mi e, teslimat, limanla teslimat geçen süre artı otuz gün genelde başlatırlar. Mal buraya gelecek, ithal edeceğim diyor. Mal mı iyileşecek? otuz gün. Şimdi otuz gün vadede de yetmiş beş gün vade de olabilir arkadaşlar. Net konuşmak lazım. Malın sevki ve teslim edilmesi. Satıcı malları belirlenen süre içinde alıcıya sevk eder, nakliye sürecini organize eder. Mallar alıcının belirttiği teslim noktasına ulaştığında teslimat yapılır. Alıcı malları teslim alır. Bu aşamada ödemeli vade başlar. Bakın burası önemli. Siz derseniz ki limana vardığında ben açığa mal veriyorum ama kardeşim limana varsın, ithal edilsin, ithal işlemleri bitsin, ben paramı isterim diyor. O adam da kalite kontrol için bunu kabul ediyor. E kırk beş gün Çin'e. Yani ödeme vadeli başlaması.
Malların teslim alınmasıyla birlikte satıcı alıcıya bir fatura gönderir ve vade süresi başlar. Zaten faturayı e, şeyde fiyatta anlaşıldığında fatura gönderiliyor. Proforma fatura gönderiliyor. Ama tabii satış olması için ticari fatura ayrı bir şey. Zaten evraklar dersimizde göreceksiniz bunları. <clears throat> Alıcı malların kalitesini değerlendirme ve inceleme fırsatına sahip olur. Dediğimiz gibi sağına soluna bakar. Kalite doğru mu? Paketleme şekli doğru mu? Konteynerde bu palet yere düştü, kırıldı mı? Mallar kırık dökük mü geldi? Ancak vade sonunda ödeme yapma yükümlülüğü taşır. Teknik olarak taşır. İsterse sizin malınıza bir kulp bulur. Burası böyle, şurası böyle. Çünkü siz ipleri zaten alıcının eline vermişsiniz yani. Genelde de İtalyanlar böyle yaptığı için herkes parasını peşin istemeye başladı onlardan. Mesela iyi niyetli şekilde incir gönderiyorsunuz. Adam belki başkasının malını karıştırıyor. Fotoğrafını çekiyor. Bu incir çürük diyor kardeşim yani. Ben diyor sana para ödemem gibi. İtalya'ya dikkat edin arkadaşlar. Ödemenin yapılması. Alıcı malları teslim aldıktan sonra belirlenen vade süresi sonunda ödemeyi gerçekleştirir. Teknik olarak evet. Ödeme genellikle banka havalesi veya çek ile yapılır ve satıcı ödemenin gerçekleştiğini doğruladıktan sonra işlem sona erer. Parayı aldım mı? Aldım. Tamam, bitti. Ticaret kapandı. Alıcı için finansal esnekler, esneklik sağlar. Likidite sağlama açısından avantajlıdır. Satışa, yani teslim aldıktan sonra satışa çıkarak vade süresi dolmadan önce gelir elde edebilir. Bu da likidite sağlama açısından avantajlıdır demiştik az önce. Onun tanımıdır. Uzun vadeli iş ilişkilerinde güven ortamı kurar. Satıcı güvenilir alıcılarla mal mukabili ödemeyle çalışarak uzun vadeli bir iş ilişkisi kurabilir. Mesela benim Hindistan temsilcim Ravinder, e, göreceksiniz şeyde, e, sitemize girerseniz eğer y b m turkey nokta com'a, orada, e, kadromuz ve çözüm ortaklarımız sekmesinde Ravinder Singh Lamba diye bir, e, temsilcimiz var bizim Hindistan'da. Ben Ravinder'e daha önce hiç şey vermedim, e, mal vermedim ama şu anki talebi benden, benim kendi firmama diyor, işte toz içecek tank tarzı var ya, bana diyor doksan gün vade ver abi, benim iyi bir satış ağım var vesaire vesaire. E, Ravinder'e şimdi yani daha önce mal vermemişim ben. Peki nasıl bir yol izleyeceğiz? Mal mukabili, e, açığa mal istiyor open account doksan gün. Peki güzel. beş konteyner satarım diyor üç ayda. O da güzel. Hani biz de para kazanmak istiyoruz sonuçta.
Ravinder'e denildi ki e, peki sana doksan gün vade vermeye çalışalım. Sen bize e, firma evraklarını gönder gerekli. Yani gerekliden kasıt şudur. Vergi levhanı gönder kardeşim. Finansal raporlarını, son altı aylık e, cironu, hesap dökümünü, banka bilgilerini, yani elinde finansal sağlığına dair ne kadar belge varsa gönder. Biz buradan Exim'e başvuralım dedim. Devlet sana credit line, yani e, kredi limiti tanıyorsa tamam seve seve verelim dedik yani. Bakın benim kendi temsilci olmasına rağmen bu hani e, soruşturmaları yapmakla yükümlüyüz biz. Ben bilemem, veririz doksan gün, adam der parayı tahsil edemedim, ne yapayım? Biz istiyoruz ki firma finansal olarak temiz olsun, geçmişi temiz olsun. Tabii bunu da araştırmanın yolları var işte dediğim gibi belli araçlarla. yüzde yüz emin olamazsınız ama var. Devam edelim arkadaşlar. Satıcının pazar payını arttırmasına yardımcı olur. Ravinder'le benim vakamda olduğu gibi ben mesela beş konteyner toz içecek satacak bir pazarım yok ama temsilcimin var. E, mal mukabili verirsem de bu şey başlayacak, ticaret başlayacak Hindistan'a. Özellikle büyük alıcılarla çalışmak isteyen satıcılar için cazip bir yöntemdir. Bu da doğrudur. Mesela Shandong'daki e, benim fındık sattığım firma çok büyük bir firma Çin'de. Yani Çin'in e, Peyman'ı gibi bir şey yani Shandong'da. Şimdi bu adam benden açığa mal istese e, bütün Çin'de tanınıyor. E, ben zaten kendi ödeme şeklimi kabul ettirmişim. yüzde otuza yüzde yetmiş ben başarmışım bunu, almışım paramı. Sonraki siparişlerimi de yüzde otuza yüzde yetmiş yüklemişim. E ama bu adam dese ki kardeşim ben tanınan bir firmayım. Benle çalışacaksan bana otuz gün vade, seve seve yani. Çünkü firma ünlü, ben ne yapayım yani? Benim referans olarak onları tutmam gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Rekabet üstünlüğü sağlar. <clears throat> Diğer ödeme yöntemlerine kıyasla mal mukabili ödeme alıcılar açısından cazip bir seçenektir. Bunu söyledik zaten. Satıcı peşin ödemeyi zorunlu tutmadığı için potansiyel müşteri kitlesini genişletir. Yani bunlar tekrar notları arkadaşlar. Tekrar bir bakalım. Alıcının güvenilirliği. Satıcı açısından mal mukabili ödeme risklidir. Alıcı açısından güvenilirdir. Bahsettik. Geçmiş ödeme alışkanlığı itibarı araştırınız arkadaşlar alıcının. Risk yönetimi. E tabii ki biz Ravinder'e doksan gün vade verdikten sonra Exim'den bir de sigorta yaptıracağız. Alacak sigortası Exim Bank hükümetin e, kurduğu ihracatçıları destekleme. Exim Bank'ın açılımı Export Import Bank, yani İhracat İthalat Bankası. Bakabilirsiniz sitelerine.
Yaparlarsa eğer, yani firmanın geçmişi temizse sigorta yaptıracağız alacağımıza, teminat ve garanti gibi bir güvence yöntemleri kullanabilir. Kullanabileceğimiz başka bir enstrüman varsa onu da soracağız. Dış ticaret sigortası satıcıya öde-, ödeme almama durumunda güvence sağlayabilir ama devlet buna limit verdiği ölçüde. Ben bu firmaya kefilim dediği sürece, yani karşıdaki alıcı için araştırmasını yapıyor. E, devlet vermiyorsa KOFAK verebiliyor gibi gibi. E, özellikle yeni müşterilerle yapılan işlemlerde sigorta önemlidir. Ravinder'e verdik bir konteyner, sattı, paramızı verdi. İkiyi verdik, sattı, verdi. He, bu adam demek ki sözünün eri deyip üçüncüde belki sigorta yaptırmayabiliriz. Bilmiyoruz. <clears throat> Vade süresi. Vade süresi alıcının ödeme yapacağı tarih olarak belirlenir. Satıcı vade süresini kısa tutarak riski azaltabilir, nakit akışını daha iyi yönetebilir. Vade sürelerinin netleştirmesi iki taraf arasındaki anlaşmazlıkları en aza indirir. E, otuz gün dedin abi. otuz gün geçti diyorsun adama. E, mal limana varmadı ki ben çektikten sonra otuz gün diyorum diyor. Sözleşmede bunları yazmanız lazım yani. Kontrat da gönderiyorsunuz mal satmadan önce sonuçta. Biz sonuçta incir satışı için kontrat gönderiyoruz. Orada fatura bilgileri yazıyor, miktar yazıyor, e, teslim ödeme şekli yazıyor yani gibi. Özet, mal mukabili ödeme alıcının malları teslim aldıktan sonra ödeme yaptığı güvene dayalı bir ödeme yöntemidir arkadaşlar. Satıcı alıcının güvenilirliğini araştırarak dış ticaret sigortası gibi önlemler alarak bu riskleri minimize edebilir, etmeye çalışabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki konu başlığımıza geçebiliriz. Herkese günaydın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.